Teşekkür ederim Özay. Sevgili seyirciler, Türkiye genelinde çok büyük bir grev başladı. Birleşik Metal İş Sendikası üyesi metal işçileri ekonomik ve sosyal hakları için greve gidiyorlar. 10 kentte 22 fabrikada grev var. 19 Şubat'ta greve gidilen fabrika sayısının 42'ye, işçi sayısının ise 15 bine çıkması bekleniyor.
Tek başına kurtuluşu reddettiler. Ya hep ya hiç dediler. Birleşik Metal İş Sendikası grev kararı aldı. 10 ilde 22 fabrikaya bu iş yerinde grev var yazısı asıldı.
Arkadaşlar grevimiz hayırlı uğurlu olsun.
Grev önlükleri giyildi, meydanlara çıkıldı.
Burada gelsinler kendileri 1300 liraya bir ay çalışsınlar, geçinebiliyorlarsa, çalışabiliyorlarsa bizim de kabulümüzdür.
Tek istekleri maaşlarının düzeltilmesi değil.
Eğer siz iş güvenliğiyle ilgili önlemleri almış olsaydınız 15 bine yakın işçi arkadaşlarımız iş cinayetlerinde ölmemiş olurlardı.
Öncelikleri arasında iş güvenliği ve tüm sosyal haklarının iyileştirilmesi de var. Mücadeleleri büyüyerek devam edecek. 19 Şubat'ta greve giren fabrika sayısı 42'ye, greve çıkan işçi sayısı da 15 bine yükselecek.
Türkiye'nin görünmezleri var. Mesela cumartesi anneleri yıllarca medyada